Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Dün e, Temsilciler Meclisi'nden geçen teşvik paketinin bugün de kongreden geçmesini beklediğimizi ve böylelikle yılı e, kapatacağımızı belirtmiştik. Fakat kongrede hızlandırılmış usulde e, teşvik paketinin altı yüz dolardan, teşvik çekinin e, altı yüz dolardan iki bin dolara yükseltilmesiyle ilgili e, karar geciktirildi. Bu tabi reddedildiği anlamına gelmiyor. Konunun görüşüleceği, e, hızlandırılmış süreçle geçmeyeceği belirtildi. Yani senatoya şu an için takılmış durumda. Amerikan e, borsaları dün yükseliş hareketindeyken, yükselirken e, kayıplarla kapandı. Bugün bin otuz üçlük bir toparlanma var. E, Asya piyasasına baktığım zaman otuz yılın rekorunu kıran Nikkei borsasında sınırlı satışlar var. Alibaba ile düşen Hong Kong endeksinde bu hafta içerisinde düşen endekste yükselişler var. Asya piyasası karışık diyebiliriz. Ama diğer taraftan da teşvik paketiyle ilgili yaşanan sorunlar dolardaki zayıflığı arttırmış durumda. Nisan iki bin on sekiz seviyesine kadar gerileyen dolar karşısında da e, dolar risk alma iştahını kuvvetlendiren bir diğer gelişme. Altın fiyatları yükselirken de e, parite bir yirmi üç seviyesine geriledi. Dolar T L'de sabah itibariyle yedi otuz altı ile birlikte en düşük seviyelerini görmeye devam etti. E, dolardaki girişler, C D S'teki düşüşler ve tahvildeki düş-, düşüşler dün e, piyasada biraz hareketlilik getirdi. E, hep beklediğimiz yabancı e, yatırımcı ya da e, piyasayı tetiklemesi gerektiğini bek-, beklediğimiz tetikleme son bir saat içerisinde geldi. E, oldukça sert bir şekilde geldi. E, son bir saatte gelen alımlarla yüzde bir buçuğa yakın bir yükseliş gösterdik. Hacimde bir değişiklik yoktu yalnız. E, bankalarda üç milyar T L hacim, normalde dokuz milyar T L olmalı dediğimiz hacim, e, dört milyar T L'ye yükselebildi. Ama diğer taraftan da yirmi bin sente geldik. Kurun aşağı doğru gelmesi, borsanın da yukarı doğru gitmesiyle birlikte bin dört yüz yetmiş beş seviyelerine tekabül eden bir, e, yirmi bin sent psikolojik sent direnç seviyesiyle karşı karşıyayız. E, bunun cevabını büyük ihtimalle bugün ya da yarın, e, bulmamız mümkün. yirmi bin sent geçilir mi geçilmez mi? Bu eskiden yirmi bin sent, e, sıfırlatıldığı için iki yüz dolar olarak da takip edebiliriz. E, aynı zamanda iki yüz iki ve iki yüz dokuzda da var ama iki yüz dolar psikolojik bir direnç olduğu için iki yüz doları, e, telaffuz ediyorum. E, iki yüz doların üzerinde bir kapanış Ocak ayında ve iki bin yirmi bire borsalar için oldukça moralli bir başlangıç olabilir. E, bin dört yüz yetmiş beş direnç seviyesini bu noktada takip edeceğiz. bin dört yüz ellide bizim destek seviyemiz, e, olacak. Onu iyi takip edeceğiz. E, hisse senedi önerilerine geçtiğimiz zaman bugün önerilerimizde Aksa Enerji, Garanti Bankası, Karar Elektrik, e, Kardemir'de, e, ve, e, Türkiye Sigorta'dan oluşmakta. Benim aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.